Çekip evine gitmiş. Bugün işe de gelmemiş. Meraklandım, umarım bir şey yoktur.
Bana da haber verir misin?
Tamam ararım, hoşça kal.
Hoşça kal.
Aslı. Aslı. Aslı aç kapıyı. Aslı evde misin? Aslı. Aslı aç kapıyı. Aslı. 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 Aslı iyi misin? Şiirlerin. Neden yırttın? Bir şey söylesene Aslı, ne oldu? Sana su getireyim. Hadi iç şunu. Tamam. Tamam ben toplarım. Beni korkutuyorsun Aslı.
Doktorumu arar mısın? Ameliyatımı iptal et. Benim arayacak gücüm yok.
Ne iptali, olmaz öyle şey. Sen galiba biraz üzülmüşsün. Niye anlatmıyorsun?
Yaşamak için bir neden bulmuştum. Onu da kaybettim dün gece. Artık boğuşmak istemiyorum. Teslim olacağım.
Ne oldu dün gece Aslı? Anlatır mısın, ben mi üzdüm seni?
Seni Filiz'le gördüm. Beni sevmiyorsan, istemiyorsan niye söylemedin? Bin kere sordum sana. Filiz bitti dedin. O iş sonsuza kadar kapandı dedin. Evlenelim diyen sen değil misin? Ne diye umut verdin bana Yılmaz? Ben zorlamadım ki. Seni sevdim dedim. Başka bir şey istemedim. Hala onu seviyorsan bana bunu niye yaptın?
Aslı? Ne yapıyorsun? Ben bir şeyler getireyim. Sen şöyle tut.
Ne haber canım?
Hoş geldin.
Neler oldu dün gece? Hadi hemen anlat. Meraktan öldüm.
Hayal bile edemeyeceğim şeyler oluyor. Her şey düzelecek Ceyda. Sadece biraz zaman gerekiyor.
Bırakacak değil mi o kızı? Sana gelecek değil mi?
Aslı ameliyat olup iyileşsin diye bekleyeceğiz. Yılmaz öyle söyledi. Sonra durumumuzu anlatıp bağını koparacak.
Kavuştunuz sonunda bak. Nasıl sevindim. Ya onca sıkıntı demek bunun içinmiş.
Hı hı.
Çocuğunuzla birlikte mutlu olmanız içinmiş.
Sanki yaşanan her şey silindi.
Bebeği olacağını duyunca deliye dönmüştür Yılmaz. Şok oldu değil mi?
Söylemedim.
Nasıl yani ya? Hala mı söylemedin?
Beni böyle kabul etti. Çocuğumuz için değil, sevdiği için istiyor beni Ceyda.
Nasıl bir adam bu ya? Cem'in oğlu diye biliyor, yine de seni istiyor ha? Yani doğru anladım değil mi?
Böyle bir adam işte. Ve bu adam bana aşık.
Canın acımıyor mu gerçekten? Yani hiç mi bir şey hissetmiyorsun Aslı?
Hiç hissetmedim.
Doktor hissizlik olabilir demişti. Bu iyiye işaret değil. Hadi hazırlan, doktora gidelim. Aslı, hadi lütfen.
Boş ver. Dün gece o kadar canım yandı ki bu hiçbir şey değil. Belki senin hiç hatan yok. Belki ben görmek istemedim. Çok güvendim sana, belki ondandır. Filiz'le ilişkin sürüyor mu Yılmaz? İlişkiniz var mı yok mu? Evet veya hayır demen yeterli.
Filiz benim için çok önemli Aslı. Onunla bir hayat bağımız var. Bunu inkar edemem.
Şu an belki o da ben de yaşamıyorduk. Birbirimize can borcumuz var. Evet, dün gece onu görmeye gittim. Hayatımı borçlu olduğum kadını görmeye gittim. Bu bir ziyaretti, hepsi bu.
Sadece ziyaret miydi? Bunun için mi onu görmeye gittin?
Evet, bunun için. Ben buradayım Aslı. Sonuna kadar da yanındayım. Sen sadece ameliyatını ve iyi olmayı düşüneceksin, tamam mı?
Seni buldum diye, kendime bir aile buldum diye seviniyordum. Seni kaybedersem dayanamam. Sana inanmak istiyorum Yılmaz. Eğer ameliyattan önce evlenirsek hiç korkum kalmaz. Senin karın olmadan ölmek istemiyorum ben.
Bunları sonra konuşuruz Aslı. Hadi doğru doktora.
Kredi kartı senin neyine oğlum? Cebindeki paraya göre yapsana harcamanı. Daha senin etin ne budun ne?
Tamam baba ya. Oldu bir kere işte. Bugün son günü. Yoksa istemezdim senden. Söz, maaşım yatar yatmaz ödeyeceğim sana borcunu.
Dikkatli ol oğlum. Bu işler şakaya gelmez.
Tamam. Kredi kartının son günü de bugün.
Kredi kartı borcun mu var?
Var işte biraz. Babamın verdiği de yetmeyecek zaten.
Ne yaptın parayı? At yarışı mı oynuyorsun yoksa?
Ya sen de tutturdun bir at yarışı diye. Sen bana güvenmiyor musun hala?
Özür dilerim. Ne bileyim, böyle kredi kartı borcu falan deyince. Ya hadi ama asma suratını. Ne kadar açığın var onu söyle.
150 lira.
Bütün param bu.
Hayır, alamam bunu.
Faize girerse boşu boşuna bir sürü para ödeyeceksin. Hadi al. Kalanı nasıl tamamlayacaksın?
Bugün bir şekilde ayarlayacağım artık. Ben şimdi hemen bankaya yetişeyim.
Hı hı. Filiz abla, atölyeye mi?
Hı hı. Uğrayıp işler nasıl gidiyor bakayım dedim.
Ben de oraya gidiyorum.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.